Mutlu yıllar. 2025 yılı hepimiz için sağlıklı ve güzel bir yıl olsun sevgili Technopat izleyicileri. 1 milyona bu yıl Technopat YouTube kanalını sizlerle birlikte taşımak istiyoruz. 800 binlere geldik, kaldı 200 bin kişi. O 1 milyon plaketini de 100 bin plaketinden sonra şöyle bir arşive ekleyelim. YouTube'un yıllar önce gönderdiği şu plaketin devamı da var arkadaşlar. Türkiye'de teknoloji yayını yapmak gerçekten pek çok farklı üründen anlamayı gerektiriyor. Biz de 2024 yılında ve 2023 yılında ekibimize genç üyeler katılacak. Onlar ile birlikte daha da büyüyeceğiz demiştik. Genç arkadaşlarımızın videoları yayınlanmaya başladı. Onlarda da desteklerinizi, yorumlarınızı her zaman bekliyoruz. Bu esnada sitemizde de gelişmeler var. 29 milyon aylık sayfa gösteriminden 36 milyon aylık sayfa gösterimine geçtiğimiz yıldan bu yıla sitemizi daha da büyüttük ve 2025 yılında daha da büyütmeye devam edeceğiz. Sizleri Technopat Sosyal'de konularda da bekliyoruz arkadaşlar. Yeni yılda görmek istediğiniz videoları ve özellikle daha çok işlememizi istediğiniz konuları da her zaman yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Ancak şimdi birbirimize mutlu yıllar dileme zamanı. Geçen 2024 yılının ardından 2025 için güzel dileklerimizi birbirimize paylaşalım. Yeni videolarda ve yeni yıllarda Technopat'ta sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve mutlu yıllar.